Maalesef böyle durmuyor. Ağır geliyor. O yüzden pek dik. Demin konuyordu ya. Uf. Tersine mi getirdim acaba? Neyse. Duruyor böyle. Bunu böyle kullanmak için daha. Bakalım şarj girişini etkiliyor mu? Evet, hiçbir şekilde etkilemiyor. Direkt taktım. Ay.
Anne. Ne olur?
Allah'ım, benim olan mahvetmiş. Ne bunlar?
Daha basmadan basıyor ya, bir dur. Hem telefona bakıp hem buraya bakmak biraz zor. Öyle bir şey falan filan. Şöyle. İşte böyle. Bitti. Bye bye. Abone olmayı unutmayın falan. <laughs> Sadece yardımcı olmak için böyle bir video çekeyim dedim. Gayet güzel. Hoparlör deliklerin hiçbiri kapalı değil. Gayet güzel. Bu lastiğin olması da çok iyi. Sadece meraktan. Aa, hayır, sakın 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 yapmayın. Tamam. Acaba burası çıkıyor mu? Onu merak ettim. Çünkü tersten kullanırken çok zor. Neyse. Bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.